Ebu Hureyre radıyallahu anh hazretlerinden nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim ruhsatsız ve hastalıksız olarak Ramazan'da bir günün orucunu yerse, bütün bir ömür oruç tutsa da onu ödemiş olmaz. İşittin mi ey orucunu yiyen kardeşim? Mazeretsiz olarak terk ettiğin oruca karşılık bütün ömrünü oruçla geçirsen, tutmadığın günü ödemiş olmazsın. Şimdi anladın mı ne büyük bir zarardasın? Belki kendi kendine diyordun ki, bu tutmadığım günleri ileride kaza ederim. Bu sözün ne kadar yanlışmış, anladın mı? Evet, belki kaza ve istiğfar ile borcun üzerinden düşer. Ama bir ömür boyu bile oruç tutsan, Ramazan'daki bir günün sevabını alamazsın.